Ne yapıyorsun? Oyuncaklarını mı topluyorsun? Bugün ne oynayalım bakalım seninle Poyraz? Aa, bu bir helikopter mi? Uçak mı? Ne bu?
Yok,
Uçak değil mi anneciğim o? Beraber oynayalım mı bu oyuncaklarla? Bakalım burada ne varmış? Buna mı doldurdun hepsini? Ya. <laughs> Bir tane küçük helikopter gördüm orada. O da mı senin? Bir tanesini bana verir misin oynayayım? Hangisiyle oynamamı istersin? Hangisiyle oynayayım anneciğim?
Ayı bu.
Aa, tamam, bu bir Uğur böceği araba. <laughs> Hadi sen de kendine bir tane seç. <gasps> Çok güzel araban Poyraz. Hadi oynayalım. Hadi. Yarış yaptıralım mı arabalarımızı? Tamam anneciğim, hadi başlıyorum o zaman. Düdüt, ben geliyorum. Yakalayacağım seni Poyraz. Aa, çarpıştık. Kaza yaptık. Eyvah. Ben şuradan gideyim bari. Bu araba bana çarpmasın ya. Şuradan böyle kaçayım. <gasps> Of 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 of, canım yandı ya. Kaçamıyorum da bu çocuktan. Allah'ım, nereden gitsem ya? Neyse, ben şu kestirme yoldan bir kaçayım bari. Bakalım şuradan gidebilecek miyim? Yakalamasın beni. Şuradan böyle şunu şöyle birazcık kaydırayım şuradan. Geçeyim geçeyim, ben böyle kaçayım ya. Bu bana hep vuruyor ya. Kaza yapıyoruz. Aa, yine yakaladı beni ya. Poyraz Aren. O zaman ben birazcık aşağıda mı geçsem acaba? Şuradan insem de şöyle. Birazcık gideyim bakalım. Aa, yine karşıma çıktı bu. Her yerde çıkıyor bu Poyraz ya. Senin araban daha güçlüymüş. Of of of. Ben bir Uğur böceğiyim ama. Ben bir narin Uğur böceği olduğum için senin gibi yapamıyorum. Senin araban çok güçlü. Kocaman tekerleri var, kocaman motoru var anneciğim. Ah, ben de gideyim bari hazır oradayken. Şöyle bir kaçalım bakalım. Ay. Yine yakaladın ama ya. Tamam, sen kazandın bu oyunu. Başka oyun oynayalım mı seninle? Oynamayalım mı ya? Aa. <laughs> Ne?
Sen
Oynayalım mı? Ha, ama bana bir daha güçlü araba vermelisin bence. Değil mi? Seç bakalım başka araban var mıymış?
Bu.
Senin oyuncakların daha fazla anneciğim, değil mi? Sadece bunlar değil. Onunla mı oynayayım ben? Tamam, ver bakalım.
Oo, bu sefer benim arabam daha güçlü oldu. Ya, helikopter araba oldu bu. Seninki daha ufak kalmış. Hadi bakalım. Hadi. Uuu, gidiyorum ben. Hadi Poyraz sen de gel. Hadi gezelim seninle. Uuu, nerelerden gitsem ya? Poyraz yetişemiyorsun hızıma. Nerede kaldın ya? Allah Allah. Şöyle birazcık gideyim. Aa, ah Poyraz yardım et. Takıldım. Takıldım. Yardım et. Of of of, kanadım galiba kırılmış olabilir. Of, hadi gidelim bakalım birazcık. Burada en yakın araba tamir yeri nerede acaba biliyor musun sen Poyraz? Götürür müsün peki beni oğlum? Hadi gidelim. Hadi. Heh, götür bakalım. Böyle mi götürmek istiyorsun? Hadi götür bakalım beni. Nasıl götüreceksin? Of ya, senin de araban bozuluyor ama. Hadi götür ama.
Anne tekerleği nerede?
Tekerleği bilmiyorum. Galiba kazada kayboldu. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse artık taktırırız arabacıda. Tamam mı? Hadi gidelim bakalım. Ben götüreyim en iyisi arabamı ya. Bu çocuk taşıyamadı benim arabamı. Çok büyük ki herhalde ondan taşıyamıyor. Aa, buldum ben. Burada tamir ettirebiliriz. Tamam, burada benim arabam bakıma girsin. Sen de istersen tamir ettirebilirsin. Olur mu? Hoppacık. Gitti bakalım. Ben bir süre arabasız kaldım. Tamam mı? Bana istersen yedek araba verebilirsin. Tamam. Sen de arabanı bakıma sok. Başka bir araba verebilirsin bana. Bakalım hangi arabandan? O yavaş ya. <laughs> Oo, vay canına. Hangisi olsun? Hangisini istersin?
Ay bu.
Hangisi anneciğim? Bu mu? Bu galiba siyah bir Şimşek McQueen değil mi? Adını biliyor musun bunun? Şimşek McQueen. Sende bundan galiba bir sürü var. Peki sen hangisiyle yarışacaksın? Aa, oldu mu tamirden çıktı mı o? He, onunla o zaman yarışalım. Hadi. Hadi o zaman. Hadi başlıyoruz. 1, 2, 3. Huu, kaçıyorum, kaçıyorum Poyraz gelmeden. Çabuk kaçalım. İmdat, imdat, imdat.
Anne tekerleği nerede?
Ay, tekerleğin hala yapılmamış mı ya? O zaman ben kazandım. Şimşek McQueen kazandı. Ah! <laughs> <coughs>
Anne bak.
Bakıyorum. Aa, arabama ne oldu ya? Neden fırlattın beni Poyraz? Şu an ben çok üzüldüm. Neden öyle yapıyorsun bak? Fırlatma arabaları, tamam mı? Hadi gel barışalım seninle. Hadi. Öptüm, barıştık. Ya ama sen hep böyle yapıyorsun ya. Sen çok yaramaz bir çocuksun ama. <laughs> Aa, bu arabaları seninle böyle dizebilir miyiz? Bak böyle, böyle.
Tamam anne.
Ay çok sinirli, uçmak istiyor galiba bu. Hadi bunu şimşek mi akıyor? Hadi sen de gel bakalım.
Anne.
Uğur böceği sen de gel. Sen çok küçük ve tatlı bir arabasın. Hadi böyle dur bakalım.
Anne.
Evet anneciğim, bu daha güçlü ya. Bu baksana, buraya koyalım. Bu çok hızlı, yerinde duramıyor bile. Bak. Tamam, bunu da böyle park ettik. Başka var mı? Helikopterini de park edebilirsin yanına. Hadi bakalım.
Anne
Evet anneciğim. Aa, bu araba ne yapıyor bize ya? Helikopter hepimizi uçurdu. Ya bütün arabalarım mahvoldu Poyraz. Ama sen beni kandırdın. Hani oynayacaktık arabaları dizip? Aa. O zaman başka oyuncak bakalım seninle, ne dersin?
Hayır.
Bakmayalım mı?
Evet.
Senin sanki burada bir dolabın vardı. Oyuncak dolabı vardı sanki burada.
Ne?
Açmak ister misin orayı? İster misin oğlum? Hadi bakalım. Aç. Aç bakalım. Hadi aç anneciğim. <gasps> Aç bakalım diğerini de. Aa, bakalım burada neler varmış. Hii, Poyraz ne kadar çok oyuncağın var ya. Aa, o düştü.
Boş.
Boş mu anneciğim? Oo, baksana. Bunların hepsi ne kadar çokmuş. Hangisiyle oynamak istiyorsun bakalım?
Anne bu.
Onunla mı oynayalım? Peki çıkaralım o zaman. Hadi çıkarabilir misin? Yardım edeyim mi sana? Hadi yardım edeyim. Oy oy oy, yavaş ya, araba düşüyordu. Direksiyon düşüyor. Tut bakalım sepetten. Tut sepetin ucundan anneciğim. Tut. Yardım et hadi bana. Hoppacık indirdik bakalım beraber. Bakalım mı içinde ne varmış?
Çay. Çay.
Bak çay seti, evet.
Bu da çay.
Aa, ama fırlatmadan oynayalım. Tamam mı? Aferin sana. Burada kocaman bir traktörün var ya. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun Poyraz Aren?
Anne varmış burada.
Aa evet. Bunun adını biliyor musun? Bunun adını ben unuttum ama.
Anne.
Sen söylemek ister misin adını?
Tatlıları.
Söyle.
Sana bir bulacağız.
Evet anneciğim.
Anne bu uçak.
Aa, bu uçak evet. Vay Poyraz bunu süslemiş. Ay. Hii, bu da çok güçlü bir motor ya. Baksana kocaman. Bu burada dursun mu?
Ay anne.
Durmasın mı? Ama böyle durması lazım bence bunu bak. Bak burada dursun. Biz bunu oynarız, tamam mı? Ne oynayalım?
Anne.
Efendim?
Anne bakayım, anne bak.
Aa, onun parçası mı? Bakalım burada sepette neler var. Hii, burada bir tırtıl var. Bu çok tatlı bir tırtıl.
Anne burada yes.
Evet anneciğim, o iğneleri değil mi bu? Hasta olunca sen iğne yapıyorsun.
Anne bak.
Top var değil mi orada da? Baksana bu tırtıl ne kadar güzelmiş. Bak ses de yapıyor. Bak kim aldı sana bunu?
Baba.
Aa, babası almış. Baksana. Tırtıla bakar mısın Poyraz, çok güzel. Bak kıvrılıyor. Şimdi sen arabaları kamyona mı yüklüyorsun anneciğim? Nereye götüreceksin peki onları? Tamire mi götüreceksin?
Anne.
Efendim, bunu da mı vereyim? Al bakalım. Ama onlar sığmayacak galiba ona. Ne yapalım sence? Sığmıyor. Buna koyabilir misin?
Anne. Bu.
Buna sığar mı anneciğim? Onu da mı koyacaksın? Oo, ama ona sadece bir tane sığacak galiba. O da biraz küçük gelmiş olabilir. <laughs> Bakalım başka nasıl oyuncakların var?
Anne.
Aa, dökelim mi? Hadi beraber dökelim. Oo, oley! <laughs> Bir sürü Poyraz. Şuradaki sepeti de çıkarmak ister misin? Ne yapıyorsun? Oyuncaklarını mı topluyorsun oğlum?
Aferin sana ya. Oynayıp toplamasını da biliyorsun değil mi? Hoppacık. Başka toplayacak mısın? Onları kaldıracalım mı?
Hayır.
Ne yapalım?
Hayır bu.
Onu da mı istemiyorsun? Peki onu da kaldır.
Başka bu.
Başka hangisi? Onu da kaldırabilirsin. Hangisi? Aa, yavaş. Ay. Onlar ne? İki tane kova. Aa. <laughs>
Anne şurada.
Su yok anneciğim. Ona su koyarız tamam mı sonra? Aferin bakalım. Kenara kaldıralım onu. Başka hangilerini alacaksın?
Anne bakalım.
Almayacak mısın? Ama bak senin şurada bir sürü araban vardı. Kapat hadi. Oy. <laughs> Kapat hadi anneciğim. Kapattım ben. Ne yapalım şimdi bunlarla?
Hayır. Bu çok. Anne.
Motor mu? Hı, onu da mı koyacaksın? Koy bakalım. Bitti mi? Bana biraz çay demle bakalım. Hadi çay getir. Hadi çay pişir bana birazcık. Bardağıma koy. Ben de seni izleyeyim oynarken. Koydun mu? Aa. Bakayım. Tadına bakalım bir. Ay, çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Aa, ama yere döküldü dibi. Öyle yapma ama tamam mı? <laughs> Hadi biraz daha çay koy bana. Çok güzel olmuş. Eline sağlık. Bakayım tadını. Aa, hepsini sen bitirdin ya. <laughs> Çok güzel yapmışsın.
Anne kapı nerede?
Kapağı nerede bilmiyorum oğlum. Görmedin mi sen? Allah Allah. Herhalde oyuncakların arasına karışmıştır. Tamam, bulalım onu.
Anne şöyle.
Evet. Sen doymadın galiba. Biraz daha içeceksin. Çok lezzetli. Doydu mu karnın? Afiyet olsun bakalım. Başka ne yapalım?
Anne şu anne.
Efendim. Evet.
Anne şurada ya.
Anneciğim su nerede bilmiyorum ya. Bitmiş çay galiba. Evet. Ah, bitmiş boş. Çok güzel olmuş ama çayın.
Anne şu sayede de.
Evet.
Oh. Bir daha mı yapmıştın çay? Oh, iç iç iç. Çok güzel. <laughs> Ay bu çocuk ne kadar çok içiyor çay ya. Çok seviyor herhalde. Bana mı dolduruyorsun onu? Ama sen çok içtin. Biraz da ben içebilirim bence.
Anne bak.
Ay ona mı içireceksin?
Hı?
Ay ne yaptın ya? Ördek nerede?
Öyle mi?
Allah Allah. Bu ördeğin kafası nereye girdi ya? Buna da su mu verdin? Su mu içti? İçsin bakalım. Ay düştü ya. <laughs> Al bakalım bunu.
Anne bak. Çünkü zaten.
Aa.
Burada.
Evet.
Ay.
Ay ya ne yapıyorsun?
Ne?
Seninle bunu bir gün yüzdürebiliriz, olur mu? Suda yüzer bu. Suyun içine koyarız ördeği. Olur mu anneciğim? Tamam.
Bak.